Abi aranızda zenci gibi kaldım, hepiniz gold plat.
Plat yüksek bir elo mu? Atsana şunu.
Al Eren sana vereyim.
Oğlum bu oyunda nasıl bir insan bronz olabilir? Onu anlamıyorum ya.
Tamam kardeşim.
Adam yeni başlamıştır belki.
E ben yeni başladığımda bronz değildim ki amına koyayım. Nasıl oluyor? Bakayım mı şu ranklara?
Gold'a atmış yeni başladı.
Ben max altından başladım kanka bu oyunda. Ulan seni öldürürüm Allah.
Seni öldürürüm. Allah çarpsın seni öldürürüm.
Bir. Olmaz. Hocam hoş geldin.
Ananı sikmeyecek ya ulan ben senin.
Oğlum sen dayak... Lan oğlum... Dayakmış lan bu.
Allah belanızı versin.
Oğlum hangi rank lan? Demir iki.
Larut.
Efendim? Nur. Sizin?
Mem memnun oldum Nur. Benim de Arda.
Cabbar.
Ben de memnun oldum. Efendim?
Ka
Cabbar. Bu arada e, Valorant videoları çekiyorum. Ses görüntü canlı yayına gidecek ya. Pardon, video kaydına gidecek. Sıkıntı yok değil mi? <laughs> Bu da çıkıyor. Bronzdan buna kesin kötü oyun atın.
Konsol oyunu tanıyor musun?
Hayır, o kim?
Oğlum konsol oyunu tanıyor musun?
Yok. Ama görsem tanıyabilirim.
Yaş kaçtı e, ayıptır sorması?
Başla.
on dokuz.
Nerede yaşıyorsun?
Ana, taciz suç mu ya?
Ben rahatsız oldum amına koyayım.
Kim çıkarıyor bu yasaları aga ya?
Senin abin albay mı?
Albaydaydı benim. M E P S okullarının orada lojmanlar var.
Ya sen bir tanesin. Ciddi misin?
Ya sen bir tanesi. Çok iyi.
Kaliforniya ehliyetini nasıl el koyuyorsun acaba?
Peki Kaliforniya ehliyeti nasıl el koyuyorsun onu anlamadım ben.
Oyun başlasın kıza ne soracağım bak. İyi dinle.
Gülmeyeceğiz.
Güleceksin amına koyayım.
Gülmeyeceğiz, sor.
Diyeceğim ki sen diyeceğim Melih Abuaf'ı tanıyor musun?
Bunu söylemesen direkt sorsan gülecektim mesela. Sor.
Bir dakika. Sage sen şeyi tanıyor musun? Tamer Yeşildağ.
Merhaba oyundayız takipçileri, ben Tamer Yeşildağ.
Ben onun videosuna çıktım bir kere.
Ne güzel ne güzel ya.
E- eskiden şey yapıyordular. Marketleri geziyordular. beş liraya en fazla şey alma videosunda. BİM'de karşılaştık biz onunla. Videoda.
Ya
<laughs> Gerçek mi bu? Kulav özel biri misin?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be şımarmadan odaklanın oyuna hadi.
Türk Hava Yolları'na binen var mı hiç ya hayatında?
Ben bindim ha. Şeye Batum'a giderken.
Allah nasip ederse Türk Hava Yolları'na binmek.
Ne oluyor buralar? Atlayın artık. Çözseniz beyler.
Ya Sky. Bravo Arda. Yoru bir can.
Nasıl istiyorum?
Gekko seksen.
Omun headshot'lı. Yoru bir can. Yoru harbi bir can.
Oo.
Ne oluyor amına koyayım?
Nasıldım ama? Bak işte Smurf dedim böyle olur. Nasıl der bana? Çok iyisin der.
Helal kanka sana. Oyna nokta.
Orada.
Eğer o trap ne kanka? Barack Obama'nın koruması için mi trap attın oraya?
Bir düşman kaldı.
Ya. Allah hani ben taşıyacaksan ben çıkıyorum buradan. He?
Kılıbıklardan nefret ediyorum, kılıbıklardan.
Süleyman'ın lakabı kılıbık, korkaklığından bıktık.
Amını
Gekko geliyor.
Kanka bir kişi de vurun ama ya. Vallahi bak.
Az önce var ya, iki falan vurmuştu.
Sage nasıl oynuyorum?
Çok iyisin Clove, devam.
Teşekkür ederim. otuz kilo alırsam Instagram'ını verir misin?
Ya senin amına koyar çayı suratına
Odaklanıyor. Görüldü yedik.
Yorum yok.
Neydi? Neydin?
yirmi dokuza anlaştık. Sage'e bak lan.
Bu arada e, Clove ve Sage benim videomda böyle şeyler yasak, haberiniz olsun.
Haberi var mı? Ben de bir
Bir düşman kaldı.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Kanka bak rahatsız olmaya başladım, bu böyle bağıracaksa susturacağım bunu.
Kardeşim lütfen adam vurmaz mısın? yirmi dokuz kilo almam lazım.
Kanka ilk defa kızla konuşuyor olabilir, o yüzden diyebilirim.
<laughs> Bir tık ağır oldu bu. Burada mı yoksa? Ciddi misin sen?
Gekko kırdı var.
Ya sen bir tanesin.
Sen benimle ne biçim konuşuyorsun? Siz geride durun, ben vururum adamları.
Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı.
Sniper kutuda bir.
Takımda bir tane inme var, bir tane yücelik var. Benim kadar kill almamış.
Helal kanka, en iyi sensin.
Tamam kardeşim.
Bak ben yirmi beşten aşağı vurursam bu, bu oyunu silerim.
Lütfen silme ya.
Ya Allah kahretsin. Hep ama ya.
Kanka bak harbi muteleyeceğim bak. Rahatsız olmaya başlıyorum.
Tamam.
Hey. Hey.
Long'da var bir kişi.
Hadi daha yok mu ya? Çıkın karşıma.
Alo.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ya ipneye bak kanka, böyle bir şey yok ama.
Sal sal.
Zayıflatıyorum.
Oğlum Cabbar.
<laughs>
Long var, long var, long var.
İzle amına koyayım. Allah Allah. Toyun. Amına. Amına. Bak gördün.
Oğlum o benim aklımda ya.
Tipe bak ya.
Çok iyisin.
Tipe bak.
İddiaya girdiniz ya bununla. Bu var ya yanında oynuyor tamam benim.
Benim vurmam lazımdı.
Bu var mon burnunu var ya monitöre soktu şu an öyle oynuyor.
Onu benim vurmam lazımdı.
Bakmam lazım. Bakmam lazım.
Atar sana fotoğrafını. Şuradan şimdi ulti bak. Eren, Eren ultiye bak Eren. İzliyor musun Eren? California Elite izliyor musun?
Evet. İzliyorum.
Dikkatimi dağıtmayın.
Nerede o adam? Nerede abi?
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Görev tamamlandı. Akışta kal.
Aman ha.
Bura. Allah çok kişi var orada.
Urus. Aa, çok kötü korktum.
yüz on iki Gekko. Çok kişi vardı ya, ben de korktum Arda.
Geber amına.
İyi bilirdik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Özel bir misin Eren?
Odaklanıyorum.
Var yazma.
Bekle.
Bir düşman kaldı.
Hey. On leş ikili combo. Geliyor mu?
Yo, sen konuş ya. Sen konuş yani. Yani bu ses yok yani bu ses konuşsun ya.
Biz konuşmayalım mı kanki?
Kimin sesi?
<laughs>
Arkadaşlarım Çağatay Akman'a benzetir beni.
Başlıyoruz. Zarları alayım.
Yok daha iyi.
Eli titriyor amına koyayım.
Teşekkür ederim.
Sis atıyorum.
Hedefi
Siz geride durun, ben gidip.
etkisizleştirildi.
Civarı.
Tüm amına koyayım.
Var.
Oy.
Ayakta kalan son oyuncu.
doksan euro.
Adam mamiyle taşak geçti amına koyayım. Tek can verir misin ya rica etsem?
Odaklanıyorum.
İyileşti.
Teşekkürler.
Spike'ımız.
Spike A'da düştü.
Niye gülüyor kanka bu? Mal mı amına koyayım bu? Ö
Boşuma geldi özür dilerim.
Wolf Team seslendirmeni vardı eskiden iki bin dokuz iki bin on yılında.
Sen konuşma, Claw konuşsun.
Bekle ben göstereceğim sana konuşmayı, bekle.
Sage ben korkuyor musun?
Amına koyayım.
Evet.
T P koyun abi.
Biliyor musun tornayı?
İyi Lambo üç amına koyayım.
Ne oluyor? Or bana dedi ha onu bana. Bana. iki bin liderine. Bekle. Ben bunu ikinizi var atacağım şimdi, bekleyin.
Burada tek lider varsa o da benim. Ben zaten bu oyundan sonra çıkacağım. Beraber oynayacağız onu. Anlaştık biz.
Kim altıma sıçtım amına koyayım.
Ayakta otuz saniye. Henüz kullanamam.
Falan ben de öyle öldüm ama.
Beşli bela.
Ya ben altıma sıçmaktan yoruldum.
Sıçacağım şimdi.
Hasta bezi mi takıyorsun?
Sen az önce ekibin liderine karşı bir hakaret ettin.
Biliyor musun tamam?
Onu unutmayacağım, haberin olsun.
Oğlum adamlar kazana kaçıyor.
O zaman ne yapıyoruz biliyor musun?
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Kendini şu an vazgeçilmez sanıyor.
Arda var, Arda Arda var, Arda yakın var, Arda yakın var.
Sakın çağırma. Sakın çağırmayın.
Çık.
Sakın çağırmayın. Sakın.
Saklan saklan.
Kendini şu an vazgeçilmez sanıyor.
Alo.
Geliyor.
Cabbar amına koyayım.
Bir şey diyeceğim. Niye ne oldu amına?
Kanka çünkü bana hakaret etti ekibin liderine.
Tarayarak çık, tarayarak çık.
Kendini vazgeçilmez sanıyor. <laughs> Mami ne oldu?
Sayfa.
Kendimi sikeceğim. <clears throat>
Kanka bunlar Arda ile iddia yedi. yirmi iki otuz kilo alırsa Instagram'ı verecek.
Ayakta kalan son oyuncu.
O yüzden köpek gibi oynuyor.
Bana gangbang.
Öyleli.
Aynen. Sonra bana dedi ki sen sus kulak konuşsun dedi. Ben de sinirlendim tabii, ekibin lideriyim.
Sage hadi güveniyorum sana.
Ondan sonra sinirlendiğimi söyledim de dedi ki hmm, ne yapacağız o zaman? Çıktı sonra şey yapıyor. Kendini, vaz kendini vazgeçilmez sanıyor
Tam ekmeğine taş koymuşsun ya.
Bir düşman kaçınılmaz.
kanka.
Çok iyisin.
Son on saniye.
Kendini vazgeçilmez sandı kanka. Onu çağıracağımızı sandı. İbre tersine döndü, tersine döndü.
Çok iyiydin.
<laughs> Kanka sen bir tık sinirlendin sanki ama.
Çok sinirlendim, bir tık değil.
Oğlum bak telefon lan bak krize girdim.
Seni var ya amına koymayın bak.
Kız, kıskanıyoruz tabii oğlum, benim kadar vuramıyorsunuz diye.
Versene abi o da, o da.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Siz bir base'te durun, ben dokuz kill alayım.
Beyler Arda da gitti. Kız X dokuz takımda mı şu an? Beyler ne olur yardım edin. Amın.
Aram kamerayı sen görüyor musun?
Ay amına koyayım, vuramadım ya.
Kamera nerede amına?
Çok iyi attın oğlum.
Bonus seksen.
İyi. Sanki çok çok istiyormuşuz gibi şeyden çıkıyor bir de.
Ya bana hiç bilgi.
Kavga ediyormuş gibi bak.
Arda.
Adamlar var.
B'de düşman görüldü.
on beş saniye var kanka
Korkuyorum ya.
Eyvallah ya siklet başa.
aldım.
<clears throat>
Son on saniye.
Ne ne?
Arda niye kalktın Arda?
Dur bekle.
Arda.
yetmiş sekiz yetmiş sekiz.
Arda adamı filan.
sekiz metre. Helal.
Helal lan.
Ben vuramıyorum.
Sage her şey senin için.
Biraz kız var ya, garip garip sesler çıkarıyor sabahtan beri. Osuruyor mu ne yapıyor belli değil amına. Arda bir şov yapalım mı?
Yapalım.
Ebo Show mu?
Şakalara baksana amına.
Girer kanka osmak için. Neyse ki kaç kaç kaç. Geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam.
beş mermi.
Buradan mı geliyor ses? Benim kulaklığım biraz fakir de.
T P attım, T P attım.
Zorbanın işi daha bitmedi.
T P dikkat et. Ne sikeyim. <laughs> Kapattın lan şey.
Delirtti beni ya Mami. Çok sinirlendirdi beni kanka.
Muhabbete hiç dahil olamadım ya. Amına koyayım moralim bozuldu.
Beni korudun değil mi sen? Ya kanka ulti atayım girin oraya.
Oynamak.
Gel.
Dikkatimi dağıtmayın.
At at. At.
Kim aldın?
Sky.
İyi savaştın.
Bekleyin kanka, bekleyin. Atlayın atlayın.
Spike'ımız düştü.
elli, elli, elli Gekko.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son.
Ya o diline sokayım at.
Baran niye gerçek oynayışını oynamıyorsun kanka?
Oğlum oynayamıyorum ki.
Cypher burada kanka, dönsenize direkt ya.
Pikleyecek o, pikleyecek.
Ayak.
Oğlum oradan nasıl tek attı?
Bak ya Arda bir tane daha geliyor önüne. Saniye solun yakın.
Şaka mı kanka ya?
Tamam
Bir yerlere bak amına koyayım.
Oğlum dur, heyecan yaptım.
Arda.
Gruba geldi oğlum.
Bura.
Orada.
Bir düşman kaldı.
Mal amına.
Sage bak otuz yaptı.
Ne oluyor amına koyayım?
Neden?
Neden neden? Ha.
Of.
Adam video çekiyor ya, amına soktuğum ibnesi hemen.
Ne oluyor lan?
Seni kaldırdı lan.
Ne oluyor lan? Ha, bir daha kaldırsana.
Heal var mı arkanızda? Seç. Thanks. Aha. Çevir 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 çevir. Yakın.
Yanlış ya.
Yanlışlıkla beni kaldırdın.
Biri çok low, biri çok low, biri çok low.
Yok yanlışlıkla Mami'ye can
Çevirsenize b'ye.
Ne?
vermedim.
Ha. Kavga çıkardı burada yoksa.
Açma.
Bana verdi galiba.
Olur. Kanka çevir çevir. Ha o da olur.
Ya kızı istediğini vermedik beyler. O kendi geldi. Hala pusuyordur o.
Atla tepiye.
Neden? Neden bıraktın
Kırsana, tuzağını kırsanıza, tuzağını kırsana şunu.
Nerede?
Bir düşman kaldı.
Abi abi. T P gelecek o orospu ya.
Can lazım.
Can lazım.
Can lazım.
Can lazım.
Sage intikamımı al.
Sage'in gözler şaşı galiba amına koyayım. Adamı sağına sıkıyor. İki tane iki tane görüyor galiba. Bu arada Blok üçün bende fena bir fotoğraf var, haberin olsun.
Smoke içi.
Tamam.
Mermileri durduruyorum.
Smoke içi.
Oraya çok.
Smoke içi. Ananı sikeyim yoru.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Sky'ı vursanız evim git kanka.
Bir düşman kaldı.
Çok low.
Ona göre başlatırsınız. Odayı Baran'a verdim zaten.
Bunu beş- Bunu, bunu beş altı aydır tanıyorum. İlk defa yirmi dokuz otuz üç vurdu amına koyayım.
Tamamdır.
Ne oldu Arda?
Bunu verdi.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.